Herkese merhabalar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bugün yine harika bir free to play, play to earn oyunu olan Mini Royale Nations ile karşınızdayım. Oyunumuz First Person Shooter kategorisinde yer alıyor. Geleneksel oyunlardan aşina olduğumuz bir tür fakat Play to Earn olarak şu anda fazla bir örneği bulunmuyor. Şu anda sadece internet tarayıcıları üzerinden oynanabiliyor ve oyunumuz Solana ağı üzerine inşa edilmiş. Phantom Wallet kullanarak oyuna erişebiliyoruz ve oyun içerisinde kazanacağımız NFT'leri Phantom Wallet üzerinden görüntüleyip satabiliyor olacağız. Birçoğunuz Phantom cüzdanı kullanmamış olabilir daha önceden ama MetaMask ile çok bir farkı yok. Phantom cüzdanımızı tarayıcımıza eklenti olarak kurup oyuna bağlantı sağlayabiliyoruz. Dilerseniz hemen hesap kurulum ve bağlantı ayarlarıyla başlayarak devam edelim. Sitenin linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Siteye eriştiğiniz zaman buradaki Play Now butonuna tıkladığınız zaman oyuna sizi misafir kullanıcı olarak yönlendiriyor olacak. İsterseniz misafir kullanıcı olarak da oyunu oynamaya başlayabilir ve deneyebilirsiniz. Ama ödül kazanmak ve ödüllerinizi saklamak için hesap oluşturmanız ve Phantom Wallet bağlamanız gerekiyor. Hemen siteye geldiğim zaman sol üst taraftan Sign Up diyorum. Sign Up butonunda benden istenen bilgileri kullanıcı adı, e-mail, şifre olarak giriyorum ve hesabımı oluşturduktan sonra login diyerek hesabıma erişim sağlıyorum. Hesabıma e-mail üzerinden onay verdikten sonra oyun içerisinden tekrardan login deyip giriş yaptığım zaman beni direkt Phantom Wallet kurulum sitesine yönlendiriyor. Phantom Wallet'ın sitesine geldiğim zaman burada Add to Chrome butonuna tıkladığım zaman tarayıcıma eklenti olarak Phantom Wallet'ı kurma işlemini gerçekleştireceğim. Aynı MetaMask kurar gibi buradan Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekledim. Hemen buradan yeni cüzdan oluştur seçeneğine tıklıyorum. Hesap kurtarma cümle öbeğimi gösteriyor. Buradan bunu herhangi bir yere kaydediyorum. Benim önerim fiziksel bir ortamda kağıt üzerine yazarak bir yerde saklamanız olacaktır. Bir yere kaydettim diyorum. Ardından cüzdanımın şifresini oluşturmamı istiyor benden. Phantom Wallet'umun kurulumunu gerçekleştirdim arkadaşlar. Hemen tarayıcınızın sağ üst tarafındaki eklenti butonuna tıklarsanız burada Phantom Wallet'unuzu görüyor olacaksınız. Phantom'un yanındaki iğne butonuna tıkladığım zaman tarayıcıma sabitliyor olacak. Hemen tekrardan oyunuma geçiş yapıyorum. Oyunuma geçişi yaptıktan sonra zaten kurulumu yaptığım için direkt olarak Phantom Wallet'umu oyun ile eşleştirmiş oluyor oyun. Oyunun arayüz tanıtımına ve kazançları nerelerden sağlayacağımıza geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Oyunumuz şu an daha erken erişim aşamasında olduğu için şu anda oyun içerisinde kazandığımız NFT'leri veya off-chain tokenları elde edemiyoruz. Sezon sonunda oyun içerisinde kazandığımız tüm NFT'leri mintleyebileceğiz. Yani onların sahibi olabileceğiz. Hemen şuradan NFT'lerin ana kazanç noktası olan Battle Pass bölümüne geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi üst tarafta tier'ım bulunuyor. Tier'ları oyun içerisinde oynayarak kazandığım BP puanlarını toplayarak buradaki aşamalarda ilerliyorum ve aşama ilerledikçe bana NFT özelliği sağlayan silah skinleri veriyor arkadaşlar. Bu skinleri diğer oyunlardan da biliyoruz. CSGO, LoL tarzı oyunlarda da skinler bulunuyor. Bu skinlerin herhangi bir oyun içerisinde katkısı yok. Sadece görünüş olarak yer alıyor arkadaşlar. Ama bu oyunda kazandığımız Battle Pass'te ilerleyerek kazandığımız her silah veya ekipman skin'i bize NFT özelliği sağlıyor. Aynı zamanda oyun içi token'ımız olan Orbs'larımız da yer alıyor. Oyun içi token'ların diğer borsalarda alım satımı şu anda bulunmuyor. Oyunumuzun 2 adet token'ı çıkacak arkadaşlar. Bunlara merkeziyetsiz borsalardan erişebiliyor olacağız ama oyunumuz daha henüz çok erken bir aşamada olduğu için onların da satışı ve listeleme işlemleri gerçekleşmedi henüz. Aynı zamanda land satışları falan da olacak. Battle Pass'te biraz daha detaylı bakalım. Söylediğim gibi oyun içerisinde kazandığımız NFT'leri şu anda satıp nakite çeviremiyoruz. Sezon bitiminden sonra sağ üst tarafta sezon bitim süresini görüyorsunuz. 55 gün sonra buradaki aşamalardan hangisine kadar gelirsem oraya kadar aldığım bütün skinleri sezon sonunda mintleyebiliyor olacağım. Mintledikten sonra bunlara sahip olduğum için ikinci marketlerde bunları satabiliyor olacağım. Şu anda fiyatlarıyla veya genel kazancıyla ilgili net bir şey söylemem oldukça zor ama bu Battle Pass herkese ücretsiz bir şekilde açılmış. Erken erişim aşamasında olduğu için airdrop yapma şansları da bulunduğunu kesin olmamakla beraber düşünmekteyim. Ana sayfama tekrar dönüyorum. Burada ana sayfamda Battle Pass'in altına Attendance bölümü yer alıyor. Burada her gün giriş yaptığım zaman bana bazı ödüller veriliyor. Burada ilk gün ödülü olarak paraşüt alabiliyoruz. İkinci gün 10 tane orbs alabiliyoruz. Bu da oyun içi para birimimiz. Buradan da günlük ödüllerimizi giriş yaptıktan sonra claim yapıp bunlara sahip olabiliyoruz. Hemen tıkladığım zaman Leopard paraşütünü bana vermiş oldu. Üst tarafta karakterimin level'ını ve günlük sıralamadaki yerimi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda oyun içerisinde klanda bulunuyor. Eğer sizlerin de ilgisi olursa 20 level'a geldiğim zaman bir tane klan oluşturabileceğim. Bu klan içerisinde de birlikte oyunlar oynayabiliriz isteyen arkadaşlarla. Hemen arayüzümde göstermek istediğim yerlerle devam edelim. Sağ alt tarafta game modlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hem Battle Royale var, PUBG ve Fortnite tarzındaki oyunların birebir aynısı arkadaşlar. 10 kişi bir tane haritaya uçaktan atlıyorsunuz. Bu haritada hayatta kalan en son kişi olmaya çalışıyorsunuz. Team Deathmatch var. Karşılıklı iki takım halinde Hunter'daki gibi aynı karşılıklı birbirimizi takım halinde öldürmeye çalışıyoruz. Capture the Flag var. İki takım karşılıklı olarak bayrağı ele geçirmeye çalışıyoruz. Yeni bir tane mod gelmiş. Bunu henüz ben de bilmiyorum. Bunları da girip kendiniz deneyebilirsiniz. Aynı zamanda gelecek olan bir adet daha oyun modumuzda bulunuyormuş. Buradan oyun modlarına hangisine girmek istiyorsanız onları seçebilirsiniz. Örneğin ben sadece Battle Royale oynamak istiyorum. Battle Royale'ın üstüne tıkladığım zaman sol tarafta bir tane sarı şerit bulunuyor. Sarı şerit olduğu zaman oyun arama butonuna bastığım zaman Battle Royale oyunları oynayabileceğim. İstersem Deathmatch'te ekleyebiliyorum. Capture'da ekleyebiliyorum. Üçünü birden ekledikten sonra bundan herhangi bir moda beni atıyor olacak. Set modes deyip devam ediyorum. Start game dediğim zaman başlıyor olacağım. Oyuna geçmeden önce birkaç tane daha bilgi vermek istiyorum size. Oyundaki kazandığımız NFT'leri sezon sonunda mintledikten sonra nerede satabileceğimizi göstermek istiyorum. Bunun için üçüncül bir markete gitmemiz gerekiyor. Magic Eden adında bir tane Solana ağı üzerinde kullanılabilen NFT Marketplace'imiz var arkadaşlar. Bu linki de sitenin aşağısında bulabilirsiniz. Siteye girdiğim zaman sağ üst taraftan Select Wallet dediğim zaman Phantom cüzdanımı bağlıyorum. Ardından arama butonuna Mini Royale Nations yazdığım zaman gördüğünüz gibi iki tane farklı seçenek bulunuyor arkadaşlar. Bu Mini Royale Nations Season 1 Loot dediği herkesin ücretsiz olarak Battle Pass'ten kazanabildiği Loot NFT'leri, aynı zamanda Premium NFT'ler yer alıyor. Bu premium NFT'lerin de satışına katılarak bunları da alabiliyoruz. Hemen bizim için ücretsiz olanları sezon sonuna mintledikten sonra gelip buradaki Season 1 Loot bölümünden Phantom cüzdanımızı bağladıktan sonra buradan satışa çıkarabiliyor olacağız. Hemen fiyatlarını kısaca inceleyelim. Örneğin NFT karakterimiz var. 4 soldan satılıyor. Silah skinlerimiz 0.10, 0.2, 0.13 tarzında fiyatlardan Solana fiyatı olarak satılıyor arkadaşlar. Sezon sonunda buradan gelip kazandığımız NFT'leri de satabiliyoruz. Evet, burası da böyle. Tekrardan oyunuma dönüş yapıyorum. Aynı zamanda oyun içerisindeki ücretsiz Battle Pass'ten kazandığımız NFT'ler sayesinde sezon sonunda NFT Premium NFT kart çekilişi olacak arkadaşlar. Az önce Magic Eden'da gördüğünüz Premium bölümündeki NFT'lerden 250 adet çekiliş sistemiyle Battle Pass'te ücretsiz Battle Pass'i oynayanlar arasında dağıtılacak. Sezon sonunda Battle Pass Loot Collection'ı tutanlara snapshot'ı alınacak ve elde ettikleri her bir NFT başına bir adet çekiliş bileti kazanmış olacaklar. Aynı zamanda ücretli NFT sahiplerine Cheddar Token çıktığında airdrop yapılabileceğini de söylemişler. Oyunun 2 adet on-chain yani borsalarda işlem gören token'ın çıkacağını söylemiştim. Bunların ismi de Royal ve Cheddar olacak. Şu an henüz daha hiçbir yerde bulunmuyor bunlar. Oyun içerisindeki görevleri vesaire tamamlayarak şurada da gördüğünüz gibi orblar kazandığımızdan bahsetmiştim. Bu orbları oyunun ilerleyen zamanlarında açılacak olan refining sistemi ile Enriched Orbs olarak değiştireceğiz ve bu elde ettiğimiz Enriched Orbs'larla da klan savaşlarına ve etkinliklere katılarak on-chain olarak çıkacak, borsalarda satılacak olan Cheddar Coin'den kazanabiliyor olacağız ama söylediğim gibi bu sistem daha aktif değil. Oyunumuza geçmeden önce Events bölümünden de günlük görevleri tamamlayarak orblar kazanabiliyoruz arkadaşlar. Burada örneğin Loud Hills haritasında 3 tane maç kazanmamı istiyor ve bunun karşılığında bana 10 tane orb ödülü verecekmiş. Sağ üst tarafta günlük ödüllerin kalan süresini görüntüleyebiliyorum. Buradan da görevleri tamamlayarak orb kazanabilirsiniz. Sezonluk görevlerimiz de bulunuyor. Buradaki görevleri de inceleyip tamamlayabilirsiniz. Sezonun bitimine 55 gün kaldığından bahsetmiştim. 28 Şubat'ta sezonumuz bitiyor olacak ve oyunu oynayarak kazandığımız NFT'leri de elde etmiş olacağız. Hemen bir tane oyun oynamak istiyorum sizle birlikte. Hemen kendi hesabıma geçtikten sonra Start Game diyerek oyunumu başlattım. Tarayıcı üzerindeyken F11 tuşuna basarsanız tam ekran olarak da oyunu oynayabilirsiniz. Şu an sadece söylediğim gibi tarayıcı üzerinden oynayabiliyoruz. Farklı bir platformda oyunumuz yer almıyor. Hemen oyunumun başlamasını bekliyorum. Bravo ve Alfa olarak iki takım karşılıklı 4'er kişi, toplam 8 kişi olarak bir haritada savaşıyor olacağız. Hemen buradan silah setimi seçiyorum. Karşılıklı burada birbirimizi öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Hemen sniper aldım.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde, zaten oldukça aşina olduğunuz bir tür. Ben burada video kesiyorum ve videonun sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik maalesef. Oyunun kapanışı bu şekilde, her oyundan sonra gördüğünüz gibi XP'ler kazanıyoruz. XP'ler sayesinde level atlayabiliyoruz. Hemen next deyip devam ediyorum. Her oyundan sonra söylediğim gibi bu oyun karşılığında kaybetmeme rağmen artı 77 oranında BP token kazanmışım ve bu bana Battle Pass'te ilerlememi sağlıyor. Şu anda Tier 2'deyim. Tier 3'e geçmem için 3600 BP token'a ulaşmam gerekiyor. Oyun kazandıkça ve görevleri yaptıkça çok daha fazla BP puanları kazanabilirsiniz ve buradaki aşamalarda ilerleyerek NFT skinlerinizi alabilirsiniz. Bu tier'ları tamamlamak biraz zor olabilir, uğraşmanız gerekebilir ama zaten oyun bana kalırsa zevkli de olduğu için hem NFT ödüllerinizi kazanıp hem de keyifli zaman geçirerek oyunu oynayıp NFT'lerinizi kazanabilirsiniz. Söylediğim gibi bu NFT'ler sezon sonunda, yani bugünden itibaren 55 gün sonra mintlenebilip Magic Eden Marketplace üzerinden ikinci el pazarında satışa çıkarılabiliyor olacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.